Yayınımızda müthiş bir konuğum var sevgili dostlar. Şimdi sizin kim ol-, onun kim olduğunu size dinleteceğim. Biraz sonra Tuğra ile tanışacaksınız. Tuğra kim? Tuğra henüz kaç yaşında acaba? Tuğra, Tuğra'cığım burada mısın? Tuğra Pamuk. Tuğra'nın Instagram sayfasını size gösteriyorum. Gencecik, küçücük bir kardeşimiz. Tuğra, merhaba.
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 Merhaba, kameranı açar mısın Tuğra'cığım?
Açarım tabii.
Arkadaşlar, şimdi Tuğra Pamuk'la tanışıyoruz.
Açıyoruz.
Evet, Tuğra bize kamerasını açtı. Süper. Ben de şimdi Tuğra'yı... Ah, yanlamasına duruyor kameranız. Onu bir çevirirseniz çok mutlu olurum. Güzel bir şekilde. Evet, şahane. Şimdi karşınızda sevgili Tuğra var. Bakayım ben bu ekranı nasıl geçen müthiş bir şekilde yapmıştım. Herhalde böyle olabilir. Bir daha deneyeyim. Galiba becerdim. Evet, süper. Tuğra'cığım biraz kendini anlatır mısın? Sen kaç yaşındasın? Nerede yaşıyorsun?
Ben yedi yaşındayım. yirmi üç Temmuz'da sekiz yaşına gireceğim.
Harika, harika. Ben de yirmi altı Temmuz'da e, doğmuştum. Sen de yirmi üç Temmuz'da doğmuşsun. Aramızda sadece üç gün var Tuğra. E, yakın sayı, seviyede doğum günümüzü kutlayacağız gibi geliyor. E, şu an nerede yaşıyorsun Tuğra'cığım?
Gaziantep Güvenevler Mahallesi Özbaşak sekiz.
Tamam tamam. <laughs> Adresi değil de hani Gaziantep'te yaşıyorsun değil mi? <clears throat> Şimdi senin bu hafta bize kayıtlarını gönderdiler.
Evet.
Ee, öğretmenin gönderdi bana kaydını. Dedi ki Tuğra dedi çok yetenekli bir çocuk dedi. Her sesi duyuyor dedi. Absolut kulaklı bir çocuk dedi. Sen bunun farkında mısın Tuğra?
Farkındayım.
Harika. Peki bunu ne zaman keşfettin Tuğra'cığım?
Yani
Kaç yaşında keşfettin? E, annesi de yanında. Merhabalar, sizi de tanıyalım efendim.
merhabalar. Ben annesiyim, Gülşen adım.
Gülşen Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Siz biraz anlatın. Tuğra'nın müzikle keşfi ne zaman oldu? Nasıl oldu bu işlerde şu an buraya geldi?
Tuğra e, hep çok farklı bir bebekti. Yani hep böyle dinlerdi. E, iki yaşı, iki buçuk yaşlarında falan ben e, şey oldu. Bu tabletten hani hayvan sesleri, hani ben sesleri diye bir oyun yükledim.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Orada
Ee, çok özür dilerim. Ee, telefona biraz uzak olduğunuz için sesleri kesik kesik veriyor. Aynen.
anladım.
Aynen. Biraz yaklaşırsanız çok e, böylece kesilme olmasın. Sizin söyledikleriniz bizim için çok kıymetli çünkü. O nedenle ısrarla bunun için uğraştım. Ee, çocukluğundan beri farklı bir çocuk ve böyle sesler dinleterek ona yaklaştınız herhalde. Dinliyoruz sizi.
Yani e, ses dinletmekten çok e, böyle piyano oyunlarını oynuyordu. Hani e, Hayvan seslerini e, çalıyordu önce.
Ha.
Sonra bir baktık e, bu tabletteki işte e, oyunlarda e, doğum günü şarkısı çalmaya başladı.
Hı hı.
Hani o din- hep maruz kaldığı şeyleri bir baktık çalmaya başladı. E, aslında biz onu oyun amaçlı yüklüyordum ben hani.
Kendiliğinden. Bir anda çık. Güzel.
Ondan sonra e, yani e, nasıl diyeyim? Sonra üç yaşlarında, üç buçuk yaşlarında bir pandemi dönemi oldu.
Evet.
E, pandemide e, daha çok evde kaldığımız için hani e, bu piyanoyu daha çok e, sarılmaya başladı.
Hı hı.
Tabletten sürekli e, tabletini eline alıp işte bir kenara geçip e, müzik duyduğu, sevdiği müzikleri çalmaya başladı. E, ben açıkçası çok tuhafıma gitmedi ilk zamanlar. Hani hani doğum günü şarkısı falan böyle basit dedim, hani dikkatini çekiyordur belki. Ama sonra tüm e, şarkı olarak çalmaya başlayınca e, bizim çok dikkatimizi çekti.
Hı hı.
E, Zaten en e, boşluk bulduğu an piyanosuna koşuyor. Hani okulda e, dinlediği bir müzikte, törende duyduğu şeyleri eve gelip koşarak piyanosunda çalmaya çalışıyor.
Çalıyor. Ben e, şimdi e, izninizle Tuğra'ya bir şey sormak istiyorum. Tuğra'cığım, mesela böyle ben sana bir melodi versem, ağzımla bir melodi çalsam, sen onu piyanoda çalabilir misin bana? Küçük bir şey böyle söylesem.
Evet.
Mesela ben şöyle ağzımla bir melodi yapayım sana şimdi, olur mu? Me- Melodimiz şöyle olsun.
Hı, hı.
Ta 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 ta.
Hı.
Ta ta ta.
Neydi bir daha söyle.
Bir daha geliyor. Ta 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 ta. Yaklaştık değil mi? Ama benim başlangıç sesimi hemen yakaladın zaten. Ta. Direkt R olduğunu duydun yani bu melodinin. Süper. Peki e, böyle küçük küçük sesleri duyduğun zaman hemen hangi not olduğunu söyleyebiliyor musun?
Hı?
Mesela şu nota hangisi? Na.
İşte.
Na. <laughs> Direkt la.
La.
Peki şu? Do. Bak şöyle çok pes bir ses vereyim. Öyle böyle ki kimse muhabbet mümkün değil çözemez şu anda. Aa. <laughs> Aa, harikasın, harikasın Tuğra. Ya sen bütün piyanoyu yiyip bitirdin mi yani şu anda? Her sesi duyabiliyor musun üzerindeki?
Uyuyabiliyorum. Bir de en zorlarını çalabiliyorum.
Bizim en zorlarını çalıyorsun. Bak mesela şimdi sana şu bardağa bir, bir ses vurayım da bakayım hangisi olduğunu bulabileceğim mi? Çok merak ettim.
O da o da çok kolay. Sol.
Süper. <laughs> Ya müthiş bir zevk bu. Tuğra, peki ileride ne olmak istersin? Ne yapmak istersin?
Bir doktor olurum.
Tamam. Doktorluk cebinde. Güzel. Müzikle ilgili bir şey yapmak ister misin hayatında hiç?
Doktorlar hiç müzik çalmaz ki.
Öyle mi?
Muayene ederler.
Sen Ferhat Göçer abini duymadın mı? <laughs> Ferhat Göçer abin hem doktor hem de müzik yapıyor. Benim bildiğim bütün doktorlar müzikle de uğraşıyor, biliyor musun Tuğra? Çok şaşıracaksın. Gerçekten. Bak mesela bence bir gün böyle bir doktorla tanışırsan de ki ona müziği seviyor musunuz ve müzik yapıyor musunuz diye sor. Bak göreceksin. Mutlaka müzikle bir ilgisi var doktorların. Çok severler. Bence belki sen de biraz sevebilirsin ileride. Mesela piyanoyu daha iyi çalmak ister misin?
Piyanist.
Yani piyanist gibi biraz.
İşte ben doktorlar hiç müzik çal çalmıyorlar ki, insanları muayene ediyor.
Haklısın tabii ki. İnsanları öncelikle muayene ediyorlar ama mesela eve gidiyorlar onlar da. Herkes gibi. Akşam oluyor, bütün işleri bitiyor. Ondan sonra mesela bir kısmının evinde gitarı oluyor, bir kısmının teybi oluyor. Oradan açıyor, müzik dinliyor, gitar çalıyor, şarkı söyleyeni var. Hatta böyle arkadaşlarıyla müzik grubu kurup çalıp söyleyenleri var, biliyor musun? Ya.
Evet.
Evet, evet, evet. Çok zevkli. Peki şu an e, birinci sınıfa mı gidiyorsun Tuğracığım?
Evet. İşte şeyde ikinci sınıfa gideceğim.
Hı hı. İkinci sınıfa gideceksin gelecek sene.
Evde mi geçeceğiz?
Evet.
Evet.
Eylül'de ikinci sınıfa gideceksin. Ay çok güzel Tuğra. Benim de bir kızım var biliyor musun? Senden bir yaş küçük. İzmir'e eğer gelirseniz gelin beraber hem oyun oynayın hem müzik yapalım. Bizim bu stüdyoya gelirsiniz.
İzmir mi?
Evet, biraz uzak size ama belki gelirsiniz bir ara. Ne dersin?
İşte biz İz- işte biz İzmir'e uçakla gidiyoruz.
Uçakla geliyorsunuz. Harika. Gülşen Hanım. <laughs> Ya maşallah Tuğra, Tuğra çok güzel anlatıyor.
Evet, merhaba. Ben Tuğra. Tuğra aslında o kadar dillidir ki çok heyecanlandı şu an. Ne konuşacağını unuttu.
Ama çok gene de anlatıyor. Tuğra bana her şeyi söylüyor zaten net olarak. Bir kere yeteneği şahane.
Evet.
Tuğra ileride bununla ilgili kendisini geliştirmek istediği sürece hani biz elimizden geldiği kadar ona destek verelim. Zaten bu yaptığımız videoyu ben insanlara duyurmak da istiyorum. Bunu ayrıca da yayınlayacağım.
Hı hı.
E, Tuğra'nın Instagram'ı var ama e, sizin bir hedefiniz vardır herhalde. Tuğra ile beraber büyüttüğünüz şu an.
Evet ya tabii ki hani ben isterim ki bu yeteneği körelmesin.
Hı hı.
Ee, bu e, kaybolmasın isterim. Çünkü e, tek sarıldığı şey piyanosu, en mutlu olduğu yer burası. E, şu an Tuğra'nın farklı ilgi alanları da olduğu için aslında piyano e, onun için böyle bir arkadaş, hani koşup ona sarıldığı bir arkadaş.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
E, böyle bilimsel şeyleri de çok merak ediyor. İcatlar falan, onlarla da çok uğraşıyor.
Ah Tuğra.
E, o yüzden belki de <laughs> farklı şeyler söylüyordur.
Çok tatlısın. Çok tatlısın Tuğra. Ee, Antep'te yaşıyorsunuz. Bakarsınız atlarız, atlarız gel.
Evet, Gaziantep'te yaşıyorum.
Evet, Güvenevler Mahallesi Ortaşar
Tamam, adresi verseydin.
<laughs> Sen Tuğra, Tuğra
sitesi.
Adresini sormadım hiç.
adresi söylüyorsun. Ben direkt yarın kapındayım sabah dokuzda, tamam mı? Hazır ol bak.
Gelsin mi?
Ben anlamam.
Evet.
Gelsin.
Gelsin, adresi de verdin artık, kapıdayız yarın.
Her zaman bekliyoruz. Kapımız açık hocam.
Çok tatlısınız. Vallahi çok güzel.
Bir de Tuğra'nın ikiz kardeşleri var. Onlar yayına izin vermez diye biz onları bıraktık anneannesine.
Onlar da mı öyle?
Ee, yani değil sanırım.
Değil.
Hani ufak.
Ama ama Tuğra, e, siz bir müzik kursuna mı yazdırdınız Tuğra'yı?
Hani
Neler yapıyorsunuz Tuğra ile ilgili?
Tuğra'yla ilgili açıkçası biz hani bir şey yapamadık bu süreçte.
Hı
Çünkü e, pandemi, deprem, Tuğra'nın okul süresi biraz uzun. E, bir de açıkçası hani böyle birinin elimizden tutmasını da çok bekledik. Hani e, çünkü anlamadığımız bir alan müzik kısmı.
hı. Hı hı.
E, o da oldu. Esra Hocam sizle iletişime geçmiş zaten. Buradan ona teşekkür ediyorum.
Aynen.
Onun sayesinde görüşüyoruz şu an sizinle.
Esra Hoca'ya selamlar.
E, öyle yani.
Teşekkür ederiz. Harika. Tuğra'nın e, bundan sonra yapmak istediği şeyler, Antep'teki müzikal ortamı vesaire vesaire. Biz de bunlarla ilgili size elimizden geldiğince destek vereceğiz. Antep'te bildiğimiz bizim bir konservatuvar var zaten.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Bu konservatuvardaki...
Tuğra size isterseniz bir e, müzik çalsın.
Heh?
O bu anı bekliyordu.
Zevkle. Zevkle Tuğra'cığım, lütfen çalıştığın parçayı sadece bana değil, şu an canlı yayındayım, seni o kadar çok kişi izliyor ki. Onlara da çal. Tamam mı?
Evet.
Hadi çal bakalım istersen.
Hadi dinleyelim seni.
Tamam.
Ne çalacaksın bize peki?
Yiğidim, Yiğidim Aslanımı çalabilirsin.
Tamam.
Tamam.
Yiğidim Aslanımı çalmak istedi.
Tamam.
Ama ben sanki notasız çalıyorum.
Evet.
Nasıl istersen.
Öyle bakın. Notasız.
T- tamam Tuğra'cığım.
Tuğracığım harikasın. Şimdi e, yeteneğin çok güzel. Sen bunu zaten sadece duydun değil mi? Bir kere duydun.
Evet, bizim okulda da piyano var.
Birkaç kere duydun.
O benim müzik öğretmenim çağırınca piyanonun yanına giriyorum ve çalıyorum.
Orada da.
Öğretmenim bir kere ben girmiştim, öğretmenim ba teneffüs teneffüs bittikten sonra ben piyanonun yanına gelmiştim. Ondan sonra
Hı hı.
öğretmenim bana piyano öğretti. Bir de öğretmenim teneffüs bittikten sonra şey gelmişti. Bahçeye bir de sınıftakileri bir bekleyin çocuklar ben geliyorum demişti.
Ee.
Bir de beni görünce vay be dedi.
<laughs>
Vay be dedi.
Çok güzel, çok güzel Tuğra. Aferin sana. Ee, Tuğracığım, e, seninle tanıştığımız için çok mutlu olduk. Seninle inşallah karşılıklı da bir araya geliriz.
Evet.
Beraber böyle bir şeyler yaparız, beraber sohbet ederiz. Ee, belki Antep'e geliriz, seninle so- karşılıklı sohbet ederiz. Siz İzmir'e gelirsiniz veya bu da olmasa bile karşılıklı bir şekilde mutlaka buluşuruz gibi geliyor bize. Ee, inşallah.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben ben İzmir İnönü Mahallesi kırk bir on beş L Sokak. Senin gibi detaylı adres vereyim, tamam mı sana? İzmir'de yaşıyorum ben Tuğracığım.
İzmir'de yaşıyorlarmış.
Evet.
Evet.
Sen İzmir'i seviyor musun?
İzmir'i seviyorum.
Harikasın.
İzmir'de bile şöyle köprü var. Biliyor musunuz? Biz,
Harika, harika. Tamam. Ee, ve inşallah bir araya geliriz. Bir şeyler yaparız. Dediğim gibi biz e, Antep'te böyle yetenekli genç kardeşlerimizi...
biz Türkiye'de Güvenevler Mahallesi'ndeyiz.
Tamam, o bizde zaten artık hayatta sekmez. Sen merak etme. Ben yeri öğrendim, öyle bir öğrendim ki unutamayacağım. Hatta bak Özgün abim bile öğrenmiştir tahmin ediyorum. Özgüncüm.
Evet.
Yani hocam bugün gitsem bulurum. O kadar artık kafamdaki adres.
<laughs>
Tamam.
Şahanesin. Çok teşekkür ediyoruz sizlerle tanıştığınız için çok mutlu olduk.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bu videoyu izleyen tüm dostlarımız, sevgili arkadaşlarımız, Antep'te yaşayan, e, bir şekilde müzikal anlamda e, Tuğra'ya destek vermek isteyen tüm müzisyen dostlarımızı bizlerle iletişime geçmesini bekliyoruz. Biz de elimizden geldiğince Tuğra'ya, genç Tuğra'ya elimizden desteği size vermeye çalışacağız. Ne yapabiliyorsak. Fikir, yardımcı olma, onun müzikal kariyerinde bir adım atması için elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Tuğra'cığım öpüyoruz seni.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ee, sizlere de sevgi, selamlar, saygılar efendim.
Teşekkürler hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye, bye bye, bye bye sevgiler. Peki şimdi böylesine güzel bir yetenek ya. Özgün ne diyorsun? Ben severim bundan sonra böyle yorum almayı çok severim.
Hı hı.
Yani şu var hocam, e, ş- şunu anlatmam, e, yani nasıl anlatacağım tam çözemiyorum da şimdi anne baba ya da etrafındaki büyüdüğü çevre zaten çocuğa bir şey katıyorsa çocuk da o yöne doğru yeteneğini geliştiriyor.
Hı hı. Tabii. Evriliyor. Hı hı.
Ben burada da Gülşen Hanım'ı, Gülşen miydi? Yanlış hatırlamıyorsam, yani Tuğra'nın annesinin de müthiş bir müzik bilgisi ve kültürü olduğuna eminim ki Tuğra işte hem absolut kulak olarak hem de e, tamamıyla piyano çalarak kendini genişletebiliyor.
Gülşen Hanım. Doğru.
Burada da işte ailenin desteği çok önemli ki onu biz Asya'da görmüştük.
Tabii.
Asya'nın anne babası o kadar müzik bir e, o kadar büyük bir müzik ve caz kültürü aşılamıştı ki bugün konservatuvarda bile sıkıntısız eğitim alabiliyor.
Tabii.
O yüzden de ben buradan ailelere teşekkür etmek istiyorum ki çocuğunun yeteneğinin farkındalar ve zaten o yeteneği onları kendileri bilmeseler bile anne baba aşılıyor.
Kesinlikle öyle.
Kardeşler açılıyor. O yüzden de ben teşekkür ederim buradan.
Kesinlikle. Ee, ülkemizde böyle genç kardeşlerimiz işte yetişiyorlar. Şimdi mesela ben Tuğra'dan bir melodi yapmasını istedim. Şimdi ne kadar absolut kulak bile olsa melodileri çıkarırken tecrübesi olması lazım. Yani ultra bir yeteneğiniz bile olsa bunun gelişmesi gerekiyor. Yani sadece Allah vergisi yetenekle bütün her şey çözülmüyor. Ben özellikle böyle çok özel yeteneği olan çocuklar ve ailelerine de hep e, bunları anlatmaya çalışıyorum. Çünkü e, sanıyor ki bazen aileler bu özel yetenek her şeyi karşılıyor hayatta. Hayır, öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Herkesin çalışmaya ihtiyacı var. Herkesin kendi seviyesine göre çalışmaya ihtiyacı var. Ultra yetenekler kendi işlerini çok kolaylaştırır. Yani Sergen Yalçın'a kimse frikik atmayı öğretmez, değil mi? Sergen Yalçın özel bir frikik yeteneğine veya oyun görüşüne sahiptir ama çalışmayan bir Sergen hiçbir yere transfer olamaz. Sonuç alamaz. Kariyeri gelişemez gibi. Anlatabiliyor muyum yani? Ee, bazı şeylerin daha ileriye gitmesi için gerçekten o alanda emek harcamak gerekiyor. Ama tabii ki temel, bunun ilerisindeki dönemler, çalışmalar vesaireler çok önemli. Tanıştığımız için çok mutluyuz Tuğra. İnşallah çok güzel bir kariyerin olur. Ee, biz abilerin olarak, ablaların olarak seninle her zaman elimizden geldiğince desteğimizi vereceğiz. Peki. Evet, böyle gururlanıyorum böyle genç yetenekleri görünce Özgün.